Benim adım Hasan Yönel. Emekli jandarma astsubayım. 2006 yılında emekli oldum ve Ankara'ya yerleştim. Aslen Kırşehir ili Akpınar ilçesi Hacımirza Köyü Doğancı Mahallesi'nde baba ocağında 2,5 dönüm boş, atıl kalmış kıraç bir araziye fıstık ekmeyi bir arkadaşım vesilesiyle karar verdim. Yerini hazırladım ve 80 adet Siirt fıstık anaçlarını arkadaşım Siirt'ten getirdi. Tüplü olarak bahçemize dikim işlemini yaptık. Bu konuda Akpınar Kaymakamlığı işçilik konusunda destek vererek bana yardımcı olmuştur. Kendilerine buradan teşekkür ediyorum. Dönemin kaymakamımıza. Şu anda 80 ağaç ile başladığım bahçemde kuruyanlar oldu. 70 tane ağacım kaldı. 70 tane ağacım sağlıklı bir şekilde büyüdü. 2018 yılında aşılama pozisyonuna geldi. Ama aşı kalemim yoktu. Çevrede bu ağaç olmadığı için aşı kalemini Gaziantep Fıstık Enstitüsü Müdürü'nden temin ettim. Buradan Ahmet Bey'e de teşekkür ediyorum, Fıstık Enstitüsü Müdürü. Kalemleri oradan getirdikten sonra ama bunu bir de aşılayacak kimse vardı. Onu da bulamadım. Bu ağaçlara yaprak aşısı yapılmaktadır. Yaprak aşısını bilen pek yoktu. Bunun için Ahi Evran Üniversitesi'nde bir doçent Sebahattin Bey, ona da buradan teşekkür ediyorum. Kendisi bana yardımcı oldu ve Adıyaman ilinden bir aşılama ustası önerdi. Onu çağırdık ve sağ olsun gelip 50 tane ağacımı aşıladı. Bundan tam 20 gün sonra 45 tanesi tutmuştu. Çocuklar gibi sevindim. Çok güzel bir gelişimi oldu. Ve bunlara bakım için Antep'te bir Muhittin Çoban isminde bir mühendis arkadaşla irtibata geçtim ve teknik konularda kendisinden sürekli destek aldım. O da sağ olsun bana gübrelemede ve budama işlemlerinde yardımcı oldu. Hala desteklerine devam ediyor. Şu anda bahçemin 2024 yılında 10 kilo kadar gördüğünüz gibi bu fıstıktan fıstık elde ettim. Çok sevindim. Bana başta inanmayan komşularım bu meyveleri görünce geldiler, teşekkür ettiler.
Şu anda 2025 yılında mevcut don olayı sebebiyle bütün ağaçları don vurdu ve tabii ki benim fıstık ağaçlarım da bundan etkilenmiştir. Bu yıl ürünüm yok ama bunu başardım. Azmin sonunun başarı olacağını herkese gösterdim. İşte burada mevcut olduğu gibi bu bölgede de bu ürün yetişmekteymiş. Herkese bunu kanıtladım. Hepinize teşekkür ediyorum.
Bu erkek fıstık tozlayıcı. Bunlar dişi fıstıklar. Arada bademler var. Bu da erkek fıstık tozlayıcı. Dişi. Var. Birkaç tane badem var. Yine burada erkek fıstığım bu. Ağaçların gelişimleri gayet güzel. Çünkü ibikleri kırmızılaşmış.